Türk Sanat Müziği Onur Ödülünü takdim ediyor olacağız ve yıllara damgasını vurmuş bir isim sahneye gelecek. Türk Sanat Müziği'nin en özel isimlerinden birisi sahneye gelecek. Anılar dediğim zaman aklınıza kim geliyor? Türk Sanat Müziği'ne imzasını atan adam sevgili Coşkun Sabah sahneye geliyor efendim.
Merhaba, merhaba.
Evet, teşekkürler. Güzel bir akşam, ciddi bir gece. Konuklarımız çok iyi. Sizleri kutluyorum. Can yürekten kutluyorum. Çünkü bazen de bizi yani ödüle geliyoruz ya, neden, nasıl falan filan. En azından sosyalleşme değil mi? Burada o kadar değerli dostları gördüm ki, o kadar değerli arkadaşlarımı gördüm. Biraz da Deniz Hanım'dan üzüldüm. Büyük geçmişler olsun diyorum ona. Ve sizlere saygılarımı sunuyorum. Yılların, yılların ödülü bu. Sadece bir yılın ödülü değil, yılların ödülü. Teşekkür ediyorum.
Bizi kırmayıp şu Anılar şarkınızı biraz bir seslendirseniz. Bizim ekibimiz çok beğeniyor o şarkıyı ama çok mutlu oluruz yani.
Tabii.
Şimdi o zaman ben oldum olası şu playback'i sevmiyorum. Tamam mı?
Sevmezsin, biliriz, biliriz.
Yani orkestra yok, udum da yok. Hani benim yapışık şeyim var ya benim. <laughs> Hiç yıllardır kucağımdan eksik olmayan Turgay Bey değil mi öyle? <laughs> Ama o zaman şu ödülümü emaneten vereyim.
Tabii, biraz sahneyle bırakalım.
Bir de bu tür akşamların bir güzelliği var ki gençlerle de tanışıyoruz. Beni hiç görmeyenler de beni görmüş oluyor. Bu adam neymiş falan diye birazcık fikir sahibi oluyor. Bizim bir anılarımız var ya, anılar gençler. 1989 yılında besteledim. Bir şarkı oldu, benim ömrümü kurtardı, hayatımı kurtardı. Hala gidiyorum, anılar da anılar, anılar da anılar. O zaman ne diyoruz biliyor musunuz? Lay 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 la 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 lam, la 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 lam, la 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 ram, la la. Playback istemiyorum. La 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 lam, da ra la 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 lam, da ra la ray ray ra la la Bu akşam içimde hüzün var. Gözümde canlandı anılar. Ağlamak istiyorum, haykırmak istiyorum. Bu akşam içimde hüzün var. Sensiz geçmiyor bu akşamlar. Gönlümde dinmiyor arzular. Kavuşmak istiyorum, sarılmak istiyorum. Bak bizi bekliyor anılar. Şarkı biliyor muyuz? Anılar, rarım darım, anılar. Şimdi gözümde canlandılar. Anılar, anılar.
Beni bu akşam ağlattılar.
Aynen. Anılar, rarım darım, anılar. Şimdi gözümde canlandılar. Anılar, anılar. Beni bu akşam ağlattılar. Lay la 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 lam, la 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 lam, la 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 lam, la ra ram, la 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 lam, la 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 lam, la ra la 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 ram. Benden uzak durma ne olur. Bu kalbi sensiz taşıyamam. Artık benim olmasan bile seni görmeden yaşayamam. Yüzünü görmeliyim, sesini duymalıyım. Anıları yaşamalıyım. Yüzünü görmeliyim,
Sesini duymalıyım, anıları yaşamalıyım. Anılar
görmeliyim, sesini duymalıyım, anıları yaşamalıyım. Umut Akbiyik. Anılar, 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 şimdi gözümde canlandılar.
Anılar, anılar, beni bu akşam ağlattılar. Şarkı biliyorsun değil mi Muzaffer?
Alkış.
Sayın Coşkun Sabah için
Anılar, ah anılar.
Şimdi gözümde canlandılar. Anılar, anılar, beni bu akşam ağlattılar.
Wow. Helal.
tebrik ediyoruz.
Bizleri kırmadığınız için çok sağ olun.
Yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek dileğiyle.
Alkışlarla uğurluyoruz Coşkun Sabah.
Hoşçakalın.
Teşekkürler, sağ olun.